Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün e, sizlerle birlikte sevgili kıymetli Kova burcu, Kova etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir yakın gelecek vadeler adına okuma yapmak istiyorum. Sevgili kovalar, yükselen ay burcu ya da kendi burcu kova olan arkadaşlar, e, tek ricam odaklanmanız olacak. Kovalar her zaman için benim için e, çok farklıdır, çok özel ve değerlidir. Bakalım sevgili kova, yükselen ay burcu kova olanlar e, ya da benim gibi çevresinde e, sevdiği insanlardan biri kova olanlar için alacağımız mesajlar ne olacak? Tabii ki aklınızdaki kişiler kovaysa yine bu anlamda da aslında büyük oranda fayda ve destek sağlayacak e, bir açılım olacağını da ifade edebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle başlayalım. Bakalım nasıl detaylar yakalayacağız. Birlikte inceleyelim. Hazırsanız, odaklandıysanız beğenip kanala abone olan, yorum yapan herkese şifa olsun diyelim. Bakalım kartlar, kovalar, kova etkililer için neler söyleyecek. Şimdi ilk olarak burada sevgili kova etkili arkadaşlar, aslında baktığımızda hayatınız ile ilgili sanki kendinizi merkeze alacağınız bir sürece doğru ilerliyorsunuz. Tabii ki bunun farklı farklı sebepleri olabilir. Yani kendinize odaklanmak, kendi işte benliğinizi, enerji alanınızı genişletmek, bu tarz hedefleriniz olabilir. Ve bunun arkasında da dediğim gibi farklı faktörler olabilir. Ama sevgili kovalar, bu aralar kendi temalarınız, kendi çevreniz, iş hayatınız, işte ne bileyim parasal konularınız size iyi gelecek ve enerjisel anlamda sizleri yükseltecek temalar hayatınızın merkezinde olacak diye düşünüyorum. Özellikle burada baktığımızda sevgili kova etkili arkadaşlar, şu gerçekten çok önemli. Aslında kendinize baktıkça, kendinize odaklandıkça hayat sizleri gerek maddi gerek manevi ödüllendirecek. Ve hani tabii ki kolektif bir açılım, net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat burada baktığımızda çok kıymetli kova etkili arkadaşlar, sanki sizlerin farklı kaynaklardan gelecek parasal enerjilerle manevi hayatınızda hareketlenecek, maddesel konularda yaşadığınız mutluluklar enerjinize katkı sağlayacağı için manevi alan, aile, arkadaşlar, aşk hayatınız bunlara kadar etki edecek kadar sizleri şifalandıracak diyebilirim. Şimdi burada e, özellikle boğa, oğlak, başak etkisi e, olabilecek ya da yaş itibariyle büyük diyebilecek olduğumuz bir kişi olabilir. Alanında olgun, yetkin, e, böyle tecrübe sahibi diyebilecek olduğumuz biri olabilir. Sanki bir kişinin, e, size sunacak olduğu bir destek. Bu bir hafta diyoruz ama tabii ki sonrasında içinde net tarihler vereceğim. Bu kişinin sunacağı bir fikir, bir destek sayesinde sanki iş hayatınız, yatırımlarınız, elinize gelecek toplu bir para da olabilir. Böyle hani bir aile büyüğünden olabilir, bir destektir, mirastır, farklı konudur ama bir şekilde parasal bir el uzanacak ve bu eli tuttuktan sonra aslında doğru yatırımlar, doğru satın alımlar, iş hayatıyla alakalı bir konuysa doğru tercihleri yaptığınız bir senaryoda tam anlamıyla kelimenin zengin olacaksınız. Yani aslında burada baktığımızda parasal olarak daha önce hissetmediğiniz kadar şansınızın, enerjinizin, e, kısmet çizginizin hareketlendiğini, arttığını, desteklendiğini kendi gözleriniz ile birlikte göreceksiniz diye düşünüyorum. O yüzden, e, burada baktığımız zaman sevgili kova etkili arkadaşlar, sizler için aslında en net şekilde ben neyin farkında olmalıyım diye soracak olursanız müthiş bir zenginlik dönemi, farklı kaynaklardan gelen para sayesinde hem sizin, e, hem de, e, çevrenizde bulunan işte ailenizdir, yakınlarınızdır, hane enerjisinde parasal konuları çok fazla yükselecek, çok fazla artışa geçecek diyebilirim. Ve hani bu parasal konuları da daha da iyi değerlendirirseniz bundan sonraki hayatınızı belki de geri kalan boyutlarda da e, hareketlendirecek kadar bu zenginlik sizleri bambaşka noktalara götürebilir diye düşünüyorum. Şimdi burada kova etkili arkadaşlar aslında hayatınızla ilgili, e, yine aslında kolektif ikiye ayrılıyor. Ya çok hareketli bir dönemdesiniz, e, sakinliğe ihtiyacınız var ya da çok sakin, dingin bir dönemdesiniz. Hayatınızda biraz harekete ihtiyaç var ve özellikle burada aslında fark etmeden, e, bu bir haftalık süreç ve birazdan aktaracağım tarih dolaylarını atacağınız bir adım, e, sadece sizlere zenginlik getirmeyecek. Hareket ihtiyacınız varsa hayatınızda hareketlilik, e, bir böyle bir telaş durumu, tabii ki pozitif anlamda söylüyorum, bunu getirebilir. Ya da baktığımızda, e, sizlerin hayatına işte bir dinginlik, sakinlik katabilir, bir huzur katabilir, bir şeyleri çok fazla düşünmenize mani olabilir. Ama baktığımızda sevgili kova etkili arkadaşlar, bu aralar, e, özellikle ama özellikle dediğim gibi bu tarz hayat akışında değişimlere de hazır olmakta fayda var. E, bunun haricinde sevgili kova etkili arkadaşlar, bu aralar, e, sizler için şöyle bir durum olabilir. Şimdi kısmetiniz çok açık, kariyerde, farklı konularda, parasal anlamda yatırımlarınız çok destekleniyor ama e, sizlerde de garip bir hani içinize, iç dünyanıza dönseniz de şu olabilir. E, kendimde o yeterli motivasyonu bulamıyorum. İşte işe gitmek istemiyorum veya şu yatırımı yapmak istemiyorum. Yani şu prosedürü tamamlasam işte belki de elime para geçecek ama buna takatim yok, dermanım yok. Bu, e, sizden kaynaklı ya da dış faktörlerden bir tane düşünürsek onun size vermiş olduğu enerjinin getirdiği o yorgunluk, halsizlik, bitkinlik enerjisinden kaynaklı olabilir. Ama hani Öyle olsun ya da böyle olsun hiç fark etmiyor. Sevgili kova etkili arkadaşlara baktığımızda müthiş bir zenginliği kaçırmamak için aktif olmalısınız. İnsanlarla görüşün, işe gidin, bir şeylerin peşinden gidin, koşun, kovalayın. Ee, bunu sağladığınız bir senaryoda zaten gerçekten mutluluğu tam anlamıyla yukarıda belirttiğim şekilde parasal olarak elde edip bunun manevi hayata yansımasına da tanıklık edeceksiniz. Ee, bu aralar para temalarınız çok ön planda olacak ama hani kimilerinizin de ödemesi vesairesi varsa bunlarla ilgili de yine, e, pozitif çözümler, pozitif hareketlilikler bunlar da gündem içerisinde söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Ee, bu kombinasyon için son olarak bir de şunu söyleyeyim. Sevdiğiniz bir insanın, e, ufak tefek rahatsızlanma durumları olabilir. Ailenizden, çevrenizden. E, onunla da kontak kurmak, iletişime geçmek isteyebilirsiniz. Hani onu merak edebilirsiniz. Onunla ilgili mevzularda yine hayatınızın, e, bu safhalarında, bu aşamalarında önemli yer tutabilir. O yüzden hani, e, çok gelişeceğiniz bir dönemde belki de ufak bir olumsuzluk olarak bu tarz bir şeye karşı da dikkat etmekte fayda var. Ee, Kupa Şövalyesi, Şeytan kartı, Para Prensi kartı ve Kılıç Beşlisi. Şimdi burada tabii ki, e, parasal anlamda şansınız çok yükselip kimilerinize tek kanal, kimilerinize pek çok kanaldan, e, para aktarımı olurken tabii ki ister istemez sevgili kovalar yanlış yönlendirilmelere de, e, açık bir konuma geleceksiniz veya yanlışlar yapmaya müsait olacaksınız. Bu aralar, e, paranızı doğru kullanın. Doğru insanlara inanın, doğru insanların yönlendirmeleri ve doğru insanlara bu paradan bahsetme enerjileri içerisinde kalın. Çünkü burada şeytan kartı özellikle elinize geçen gücü doğru kullanmak, e, ve hani kullanabilirseniz de çok güzel etkiler almaktan bahseder. E, kimileriniz de mesela bakın burada görüyorum evdir, arabadır, yatırımlardır. Bir takım satın alımları olacak. Kimilerinizde yeni bir, e, işte işe kendini verme, o tarz bir yatırım olacak ama dediğim gibi çok bu parasal anlamda rahatlamanızdan insanlara bahsetmeyin. Daha ziyade hani önüme bakıyorum. Kendi kararlarımı kendim değerlendireceğim. Kovalar zaten zekidir, analitik burçlardır. Kendi kararlarımı kendim alacağım şeklinde bir kafa yapısına, e, kendinize odaklayın. Bunun haricinde Kupa Şövalyesi sizleri oyalayan, e, belki aşk hayatınız, belki farklı konular, aile vesaire, arkadaşlıklar, bu tarz aslında manevi alanlar olabilir. Hani ayak bağı her kadersel bu kadar da önemli bir sürece doğru ilerlerken her kadersel süreçte olduğu gibi sizlerin de ayağına dolanan insanlar olacaktır. Bu konuda da tabii ki sevgili kovalar, e, dikkatli, temkinli olmakta fayda var demek istiyorum. Ona da dikkat edelim. Yani şu an, e, kendinize kanalize olmakta fayda var gibi gözüküyor. Şöyle bakalım. Birazcık tarih vermek istiyorum. Vallahi para, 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 paralar, e, böyle akışlar. İnşallah tüm hayatınızda böyle gitsin diyelim.
Ee, Para şövalyesi, kupa yedilisi, kupa sekizlisi ve değnek prensi. Ee, şimdi baktığımızda sevgili kova etkili arkadaşlar, bu aralar kendi meşguliyetlerinizden çok çevrenizdeki insanların meşguliyetleri olabilir. O yüzden aslında diyorum ya, birazcık daha yalnız kalmak, kendinizi geri çekmek fayda sağlayacaktır. İşte başka insanların işleri, onlarla ilgili mevzular sizi çok oyalayabilir. Bir de bunun haricinde şundan bahsetmek istiyorum. Ee, çoğunuzda bir kaçıp gitme, seyahat etme isteği olacak. Şu an tatildir, seyahattir, bunlar açısından çok desteklenmiyorsunuz. Kalıp aslında bir şeyleri para şövalyesiyle kalıcılaştırmak, kökleştirdikten sonra bu tarz temalar çok daha e, iyi olacaktır diye düşünüyorum. E, burada sevgili kova etkili arkadaşlar, e, çevrenizde bulunan yaşça sizden muhtemelen büyük olduğunu düşündüğüm bir kişi de sizden akıl alacak. Ona akıl vereceksiniz. Bir problemi olabilir, e, kendince çözemediği bir e, durum olabilir ama karşınızda bulunan bu tarz bir kişiye karşı da sizlerin zaten kovaların böyle bir özelliği vardır. Akıl verme, ona yardımcı olma döngünüz olabilir. Bu aralar e, bol bol hayaller kurun. Hani yorumlarda da belirtebilirsiniz, maddi manevi şifalandırmış oluruz. Ama bu hayallerin de gerçekleşme ihtimalinin çok çok yüksek olduğunu da aklınızdan çıkarmayın demek istiyorum. Ee, bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama çok geç değil. Burada yedi Kasım tarihine kadar tüm bu süreç, zenginlik, hareketlilikler, bunları tecrübe etme, tatma imkanına sahip olacağınızı düşünüyorum. Hemen, e, şöyle farklı bir desteğe geçelim. Bakalım bu kartlar bu kadar zenginlik, bolluk döneminde sevgili kovalar sizler için neler söyleyecek? Birlikte incelemiş olalım. Çok güzel bir kart. İçe dönüş, içindeki sırlarını ve hayatının gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme, bir yere varmak istediğinde doğru yere, yani kendine uğrama, size ve yakın çevrenizde size fayda sağlayan insanlara gerçekten, e, merkez konumda bir yer vermeniz gereken bir süreç içerisindesiniz diyelim. Bir kart daha alalım. Baskın kartı, uygunsuz ve zamansız yakalanmak, bir durumun beklenmedik bir şekilde açığa çıkması, bir olayın perdesinin kalkması. Yani aslında şundan bahsedebiliriz. Sizler için baktığımız zaman, e, baskın kartı şu etkiden bahseder. Yanlış ani hamlelerden kaçının. Çok, e, bir şeyler gördüğünüz gibi göründüğü gibi olmayabilir. Ani kararlar almayın. Bu konuda da dikkat etmekte fayda var.
Kıyı kartı güvenli olana sığınma, karmaşadan kaçış, kıyıya vurma. Enerjinize sağlık. Tam da aslında söylediğime paralel bir e, kart seçmiş olduk. Yani diyorum ya sevgili kova etkili arkadaşlar, birazcık daha sizlerin enerji alanı önümüzdeki günlerde kendi böyle çekirdek kabuk e, hane enerjisinde taçlanacak. Daha iyi sevdiklerinizle bir konuma doğru inşallah geçeceksiniz diyelim. Hemen e, şöyle konuşma kartlarından almak istiyorum. Bakalım sevgili kovalar, yükselen ay burcu kova olan arkadaşlar bu kartlar ne diyecek? Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden onlara mesajlar ileten kartlardır. Ee, tabii ki evrenden de yine size mesajlar getirecektir ya da sizden evrene de mesajlar iletir. Şöyle üç tane seçeceğim. Şu ikinci kartımız. Şu da üçüncü kartımız. Üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece hani bir tane seçebilirsiniz ama lütfen yorumlarda niyetlerimizi yazalım. Birinciyi seçtim, iki ile üç seçtim. Hepsini seçiyorum. Bu enerjileri totemlemenizi sağlar. Tabii ki beğendikten sonra yine yorum kısmında harp tuşu var. Ona tıkladığınızda soranlar oluyor. Yine totemlemiş olacaksınız. Kartlarla kısaca sizleri baş başa bırakalım. Şimdiden tüm kovalara şifa olsun diyelim. Odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak birinci kartı seçen sevgili kova etkili arkadaşlar. İçimi kemiren şüphelerim var. Hata yapmaktan korkuyorum. Hatasız e, ve problemsiz bir süreç inşallah sizlerle olsun diyelim. İkinci kart, eski ilişkilerimde karşı tarafın aileleriyle sorunlar yaşadım. Bu sebeplerden dolayı evlilik beni korkutuyor. Tabii ki bu kart şöyle yorumlanır, böyle bir açılım üzerine. Aile, çevre etkisi çok fazla sizde ve karşınızdaki bireylerde olabilir. Yine buna karşı da temkinli olmakta fayda var. Arkadaşım, sevgilim, eşim, dostum ne olursan ol seni kaybetmek istemiyorum. Kıymetiniz anlaşılacak, değeriniz bilinecek ve insanlar hayatında sizleri barındırmak isteyecek. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.